Merhaba arkadaşlar. Bugün ayva tatlısı yapıyorum. Öncelikle ayvalarımı soyuyorum ve kabuklarını atmıyorum. Ayvalarımı bu şekilde içini oyarak hazırlıyorum. Ayvalarımın hepsini hazırladım. İçinde pişireceğim tavanın altına biraz kabuklarından koyacağım. Bu kabuklar pişerken aynı zamanda ayvalarımıza renk verecek. İçinden çıkan çekirdekleri de tavamın içine atıyorum. Çubuk tarçını parçaladım. Şöyle iki minik parça, 4 tane de karanfil içine atıyorum. Artık ayvaları içine diziyorum. 4 ayvam vardı. O yüzden 4 su bardağı şeker ekliyorum. 4 bardak da su ekliyorum. Kapağını kapatıp ocağa alıyorum. Ocağın büyük gözüne aldım ve harlı ateşte kaynamaya bıraktım. Kaynadığı zaman altını kısacağım. Kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyorum ve en az 2 saat bu şekilde kaynatıyorum. Kaynayalı 15 dakika oldu. Kaynayalı tam 1 saat oldu. Bu şekilde devam edecek. En az 1 saat daha böyle kısık ateşte pişecek. 1,5 saat oldu. Bu aşamadayken içine çatal ya da kürdan batırıp kontrol etmiyoruz. Zaten 2 saatin sonunda kendiliğinden pişmiş olacaktır. Ayvalar pişerken bir paket krem şanti ve yarım bardak sütü mikserle iyice çırpıp buzdolabına atacağım.
Bir paket krem şantiyi kaseme aldım. Yarım bardak da süt ekliyorum. Yeter bu kadar. Tam 2 saat 10 dakika oldu. Artık altını kapatma zamanı ama ben cevizlerini hazırlayana kadar birazcık daha pişsin. 2 saati geçti. Acayip güzel renk aldı. Artık altını kapatıyorum ve servis tabaklarını alacağım. Üstüne cevizini koydum. Biraz soğusun. Krem şantisini de dökeceğim. Hem göze hem mideye hitap eden, yapması kolay, çok güzel bir tatlı. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.